Hadi bana denizi anlat. Bir ateş perisi gibiydi. Yine yosun kokuyor mu saçları? Fırtınalarla tarıyor mu? Yine özgürlük kadar mavi mi bakışları? Gözleri yakamozlanıyor mu? Martılar uçuyor mu göz bebeklerinde? Sabahları buraları gri, yalnızlığıma ne bir kampana sesi, ne bir miço nidası var. Saçlarım günden güne ağarıyor, artıyor yüreğimdeki ağrılar. Oysa ben o kızıl çağın çocuğuyum. Çığlığında bin sevinç, bin özlem, bin hasret, bin sevda ve bir tek deniz. Zaman zehirli yılan. Vurdukça bedenimi sarıp sarmalıyor. Dışarıda köpeklerin ulumaları, bekçilerin düdükleri kulağımı tırmalıyor. Buranın sahili yok. Yüreğim bin sancı, bin intihar. Yüreğim denize küskün. Hasretim bir sensin, deniz. Bir de burada geç kalıp gelmeyen bahar. Şimdi ateş böcekleri uçuyor pervasızca. Hayalin terk ediyor beni hayasızca. Unuttum sevda ne renkti ve ne renkti yağmurlar. Burada çayın tadı yok, tadı yok, tat vermiyor ıhlamurlar. Kahpe bir sürgün kasabası, kancıklık parayla mı oğlum? Kulağımda dilsiz ve inançsızların nidası, bir yaprak gibi savrulur dururum. Ciğerimde bin yara, bin ızdırap, binlerce virane. Artık dem yetmiyor. Meyhaneler yetmiyor demlenmeye. Hadi bana denizi anlat. Yürek limanında demirliyor mu? Hala sarı mı saçları güneşin? Sabahları denize karşı tarıyor mu? Ara sıra da olsa beni soruyor mu? Hala gökkuşağından taçlar yapıyor mu başına? Söyle, söyle de sevinsin deniz. Şimdi karlar yağıyor. O okşayamadığı bahar rengi saçıma.